Merhaba Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olan arkadaşlar. Sizin adınıza tarot yorumunuz için niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlayacağım. Tabi bu aralar tutulma koridoruna girdik. Tutulma etkileri hakim. Bakalım sizin hayatınızda hangi enerjiler hakim durumda daha çok? Onları değerlendirmeye çalışalım. Tabii ki geçmişi, geleceği ve gerçekleri yalnızca Yüce Yaradan bilir arkadaşlar. Ben sadece bu anın en yüksek potansiyel enerjilerini sizin adınıza yorumlamaya çalışıyorum. Buradan da bir 5 kartınızı alayım. Evet, şöyle kartlarımızı seçtik. Hemen yerleştirelim. Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olan arkadaşlar, gündeminizde neler var onları bir görmeye çalışalım. Bakalım neleri duymanız gerekiyor. Onları tespit edelim. Şimdi geçtiğimiz günlerde ya da hafta içerisinde bir zorlanma karşısında kalmış olabilirsiniz. Hava sekizlisi ile birlikte çıktı arkadaşlar. Burada korku ve endişeler, bir duruma belki bir niyetiniz var ama adım atmak istediğiniz bir durum, korku ve endişeleriniz olabilir. Bir türlü yapamıyorum, cesaretim yok, adım atamıyorum, kararsızım, hani önümü göremiyorum dediğiniz, zorlandığınız bir durum içerisinde kalmış olabilirsiniz. Hani belki de ne bileyim kendinizden şüphe ettiğiniz bir durumda olabilir. Hani bunu başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Böyle kafa karışıklığı aynı zamanda. Bakalım diğer kartlarınızı da açalım. Nasıl bir gündem var onları değerlendirmeye çalışalım. Bu zorlanma ve kafa karışıklığı nedir? Onları anlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi ateş altılısı çıkmış ve gizli düşmanlar kartı ile birlikte çıkmış. Şimdi ateşler güzeldir, hareket enerjisidir, bir başarı arkadaşlar, bir takdir topladığınız, onaylandığınız, kendinizi gösterdiğiniz, başardığınız bir durum söz konusu. Fakat Böyle gizli düşmanlıklar da var. Belki kıskanç insanlar var etrafınızda. Bu başarınızı çekemeyenler, kıskananlar ya da önünüze engel koymaya çalışanlar, önünüze gerilenler olabilir. Bunları fark ettiniz mi, fark etmediniz mi bilemiyorum. Ama etrafınızda böyle bir enerjinin olduğunu böyle bir uyarı mahiyetinde söylemek isterim gerçekten. Siz başarınızı kutlayın, takdirleri, alkışları toplayın. Yani bir işi, bir oluş, bir durumu gerçekten sizden belki beklenmeyecek şekilde çok güzel bir şekilde hallediyorsunuz, hallettiniz ya da yapacaksınız. Hani korktuğunuz bir şey aslında büyük bir başarıyla sonuçlanacak. Buradan onu söylemek istiyorum. Burada çünkü zorlanma kartı çıktı ve kendinden şüphe etme kartı çıktı. Evet, belki de size bir görev verilecek. Diyeceksiniz ki ya ben bu görevin üstesinden gelebilir miyim, başarabilir miyim, yapabilir miyim dediğiniz bir durumu o kadar güzel yapacaksınız, o kadar başarılı, o kadar takdir toplayacaksınız ki insanlar şaşıracak belki de. Ve böyle bir içten içe de bir düşmanlık hali oluşmaya başlayacak diyebiliriz arkadaşlar. Burada kesinlikle bir başarı var. Hiç korkuya, zaten bu kartın anlamı da korkuların yersiz demektir arkadaşlar. Yani sen bir başla, sonu gelir. Yani korku ve endişeye gerek yok. Çok yersiz. Kendine güvenebilirsin. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsindir yani. Bu korkular sana ait şeyler. Hani ortada böyle zorlanacağın da bir durum yok demek istiyor aslında. Şimdi burada uyarı kartı ile birlikte aşıklar kartı çıkmış. Şimdi duygusal ilişkilerinizde de bir uyarı mahiyetinde olabilir. Fakat bu ikili ilişkiler, ortaklıklar, işte patron çalışan ilişkisi de olabilir. Üstleriniz, aslarınızla ilgili ortaklı yaptığınız işler de olabilir arkadaşlar. İşte burada da bir uyarı veriyor gerçekten. Etrafınızda sizin hakkınızda belki de sinsi sinsi düşünceleri olan insanlar olabilir. Biraz önce dediğimiz gibi aynı enerjinin tekrarı gibi sinsi yaklaşacak insanlar, gizli düşmanlıklar olabilir. Bunlara karşı bir uyarı mahiyetinde bir kart çıktı.
Şimdi bakalım temel mesele neymiş? Adalet, hızlı değişimler, toprak altılısı çıktı, çok güzel ve adalet kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada sizin bu başarınızdan sonra, yani bu dönen olayların içerisinde parasal mevzular da var. Belki hani bu başarınız sonrasında belki bir terfi isteyeceksiniz. Maaşınıza belki zam isteyeceksiniz. Maddi olarak bir yardım isteyeceksiniz. Hani bu kadar çalışmanın ve başarının sonucunda hakkımı talep ediyorum dediğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Evet, hızlı değişimler var. Bu değişimler olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Yani ne demek istiyorum? Belki hakkınızı vermeyecekler, siz istifa edip başka bir işe geçmek isteyeceksiniz ya da başka bir imkanı değerlendirmek isteyeceksiniz. Ya da evet, sizin bu başarınız takdir toplayacak, herkes tarafından alkışlanacaksınız ve bu isteğiniz kabul olacak. İlahi adalet tecelli edecek ve hakkınızı alacaksınız. Şimdi buradaki söylemem gereken tek şey, bir şey istiyorsanız, yardıma ihtiyacınız varsa, bunun sizin hakkınız olduğunu düşünüyorsanız, yani bunu talep edin diyor arkadaşlar. Talep ettiğiniz zaman kapılar size ardına kadar açılacak ve hakkınız verilecek. Evet, burada maddi manevi her anlamda çok güzel hızlı değişimler var. Belki de resmi anlaşmalarla bu hakkınız size teslim edecek olabilir. Burası gerçekten çok güzel. Bir cömertlik var yani. Siz hakkınızı talep ettiğinizde karşı taraf buna kayıtsız kalmayacak. Hakkınızı verecek. Bu hak ister para olsun, ister başka bir şey olsun. Yeter ki burada siz talep edin diyor. Şimdi <laughs> pervasız konuşmalar çıktı. Toprak sekizlisiyle gene para mevzuları. Şimdi burada iki ayrı yorum da yapabiliriz. Hani bir kısım kovalar belki hakkını talep edecek, alacak ama bir kısım kovalar da belki işte çalıştığı yerle anlaşmazlığa düşebilir. Biraz gergin ortamlar yaşanabilir. Gergin konuşmalar söz konusu olabilir. Pervasız konuşmalar çıktı. Hani kendisini bambaşka bir yöne doğru yönlenebilir diyelim. Burada işiniz, mesleğiniz, çalışma hayatınızla ilgili bir kart çıktı arkadaşlar. İş değiştirebilirsiniz. Kendinizi daha rahat, daha özgür, daha güzel gösterebileceğiniz, sizi daha iyi anlayan, ne bileyim daha rahat koşullar, daha maddi anlamda daha imkanı yüksek bir yere geçiş yapabilirsiniz. Bununla ilgili kendi işinizi, mesleğinizde daha da ilerlemek için eğitimler alabilirsiniz, seminerlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Sanki kendi değerinize değer katacaksınız, kendinizi bir üst level'a çıkartacaksınız ve insanlardan gerçekten çok büyük alkış ve bir kabul göreceksiniz. Eğer dediğim gibi yeni yerlere iş müracaatında bulunursanız bulunun. Çünkü kabul göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Güzel çıktı. Bakalım Lara Tarot nasıl bir burada bize yardım sunacak. 3 tane kart çekelim. Oo, bir felaket kartı çıktı. Evet, bir başarı. <laughs> Aynı buradaki enerjiler gibi, felaket gibi gördüğünüz, çok korktuğunuz bir durumun başarıyla sonuçlanacağını gösteriyor arkadaşlar. Ve bir edebiyat. Yazılı, sözlü her türlü iletişimden bahseder arkadaşlar. Şimdi gerçekte de biraz önce dediğim gibi hakkınızı aradığınız bir yolda belki bir hüsrana uğramak söz konusu olabilir. Olsun, bu sizin hayrınıza olacak bazı gelişmelerden bahsediyor. Çünkü burada bir başarı var. Burada bir başarı var. Sonuçta kendinizi yazılı ya da sözlü ifade edebildiğiniz her alanda bir başarıyla karşılaşacaksınız. Biraz önce dediğim gibi aynı tür enerjiler. Yeter ki siz bu hak arayışında kendinizi güzel sözcüklerle, iyi niyetlerle karşı tarafa güzel anlatın arkadaşlar. Hani böyle fevri davranışlarda bulunmayın. Karşı tarafın ne dediğine, ne yaptığına bakmayın. Eğer karşı taraf fevri bir çıkışta bulunursa siz özgürsünüz. İster işi bırakın, yeni yerlere, yeni imkanları değerlendirin. Ama siz bu iletişimi çok güzel, çok yerinde, çok olumlu yapın arkadaşlar.
Şimdi melek ve esma kartlarından da bir kart çekelim sizin için. Bakalım buradan nasıl bir esma gelecek. Ya müteali esması geldi. İlahi sevgi kendine ve ona duyduğun iman ve inancın en kutsal giysi olduğunu hatırlamaya çağırıyor. Burada inançlarınızı tekrar sorgulayın, tekrar güçlendirin. İlahi sisteme ve akışa güvenin arkadaşlar. Mutlaka ilahi sistem size hakkınız olan şeyi hakkınız olan yerde verecektir. Buna güvenmenizi istiyor. Çok güzel bir mesaj gerçekten. Evet, kova, yükselen kova ve ay burcu kova olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, abone olup bildirimleri açarsanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.